Sevgili seyirciler, bir yaralı babayı dinledik. Genç yaşta hayatını kaybetmiş ama arkasında da tabii bir tane 7-8 yaşında çocuk bırakmış. Babasına çok bağlı bir torunu var. Onları anlattı. Şimdi Göle'nin ve bölgenin, Kars, Ardahan, Iğdır'ın yakinen tanıdığı Senemoğlu köyünden Göle Derneği'nin eski başkanı, Esenyurt Belediyesi'nin eski meclis üyesi ve Büyükşehir Belediye Meclis üyesi, büyüğümüz, abimiz Asım Karabacak da burada. Hocam sizin de duygularınızı alalım.
Ya tabii ki üzüntümü tarif etmekte zorlanıyorum. Adil abi aynı zamanda benim meslek büyüğüm. Çayan, baba dostum İso Emele'nin torunu, onun bize yadigarı. Aslında ben Çayan'ı hiç tanımadım fiziken. Ama bir boyutuyla da hep ondan insanlar söz etti. Başarılarından, Göle'ye yönelik hizmetlerinden bahsettiler. Ya kendimi ifade etmekte zorlanıyorum. Olayı dün öğrendim. Yani kendimce hayata, insana şöyle bakıyordum. Ölüm de yaşamak kadar doğaldır. Ama bazı ölümler vardır. Kabul edilmesi çok zordur. Hani geçmişte şairler hep söylerler ya, böyle vakitsiz, hükümsüz, haksız ölümlere öfkelerini, isyanlarını haykırırlar ya, ölüm adın kalleş olsun diye. Galiba bu çığlık, bu öfke Çayan'ın ölümüne öyle denk düşüyor ki. Gerçekten Çayan için diyorum, onun ölümü için diyorum, bu vakitsiz, zamansız, bu imkansız durum için diyorum, ölüm adın kalleş olsun. Burada mahşeri bir kalabalık var. Bir kıyaslanmayacak ölçüde mahşeri bir kalabalık var.
Çekeceğiz hocam.
Bu bile bu genç yaşta, bu genç ömrüne, bu toplum için çok kıymetli şeyler sığdırdığının acı bir resmidir aslında. Belki de başta Adil abi olmak üzere ailenin acısını nispeten hafifletecek olan köylülerimizin, insanlarımızın gösterdiği bu yürekten sahiplenmedir. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun, ışıklar içinde yatsın. Acımız büyüktür. Sen de gösterdiğin duyarlılık için sağ ol Mustafa.
Erdal Bey, senin yakın arkadaşın.
Mustafa Bey, tabii hocamın biraz önce söylediği gibi acımız hakikaten çok büyük. Arkadaşımdan ziyade amca çocuğuyuz ve aynı zamanda hocamız oluyor, babası, Kıyas hocam. Bugün gerçekten de cümlelerle bunu ifade etmek mümkün değil. Genç kardeşimizi kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz.
Fakat ata sözümüzdür ve çok kıymetlidir. Acılar paylaşıldıkça çoğalır. Pardon, özür diliyorum. Acılar paylaşıldıkça azalır. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Ne kadar da güzel bir atasözü. Bugün gerçekten de burada tekrar tekrar bunu burada müşahede etmenin en azından hani mutluluğunu demeyeyim de ama acının azaltılması noktasında çok önemli, kıymeti harbiyesi olan bir meseledir. Hepinizden Allah razı olsun. Acımızı paylaştınız, geldiniz. Rabbim hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Teşekkür ederim.
Erdoğan Hoca, senin de duygularını alalım tabii. Bir öğretmen arkadaşınız oğluydu, köylüydü, akrabandı.
Şimdi anlatamayacağım çünkü çok duygularım var.
Evet.
Akşamdan beri ne hiç uyumamışım.
Evet.
Kıyas'tan önce de işittim. Kıyas Hoca'yı aradım. Haberi yoktu, söyleyemedim. Bu sefer internetten bulduk. Sabahına gittik Çorlu'ya. Çorlu'da cenazeleri almışlar. Tekrar geri geldik. Kıyas Hoca benim hem köylüm, hem meslektaşım, hem arkadaşım. Onun acısı benim acımdır. Çünkü Çayan'ı ben çok sevdiğim çocuktur. Bu ismini de ben koymuştum.
Öyle mi?
Bu acı içimizden çıkacağına da inanmıyorum. Çünkü iki tane genç böyle ne bileyim vahim bir kaza sonucunda ölmesi, babasını işten yaraladı. Ben de çok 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 üzgünüm. Çok yani konuşacak kadar değilim.
Peki hocam. Peki.
Hepinize teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Mustafa bir şey diyecek Mustafa?
Teşekkür ederim.
Peki. Sevgili seyirciler, şu anda biz dışarıda cenazeyi göle göndermek için binlerce insan toplanmıştır. Bunu da çekeceğiz, hep birlikte size aktaracağız.